5 saatlerden hepinize merhabalar. Şimdi sizlerle beraber Oppo'ya geldik. Oppo bildiğiniz gibi bir Çin markası ve 2004 yılında kurulan bir marka. Arkamda burada mağazayı görebiliyorsunuz. Burada şimdi sizlerle Reno 3'ü tanıtmaya geldim. Oppo Reno 3 ve Reno 4 çıktı arkadaşlar geçen hafta. Daha doğrusu 12'sinde çıktı. Bir 8-10 gün oldu. Şimdi sizlerle beraber girip ona bakacağız. O telefonlara bakacağız. Fiyatları nasıl? Türkiye fiyatlarının yarısı kadar neredeyse var. Çok ucuz fiyatlara satılıyor burada. Zaten buranın ürünü olduğu için. Şimdi içeri girelim bakalım sizle beraber nasılmış fiyatlar, özellikleri neymiş yeni telefonun. Evet, Oppo Reno 4 arkadaşlar burada gördüğünüz gibi sergide. Şöyle içeriği önce size biraz göstereyim. Şu an kimse yok. Akşam üzeri geldim. Tam vaktinde gelmişim. Burası da zaten yeni açılmış daha. Burada sizlerle beraber Oppo Reno 4'ü tanıtacağız bakalım. Evet, küçük bir mağaza gördüğünüz gibi. Burada şimdi Reno 3'ün kendisi var. Daha sonra Oppo Watch var burada yanında. Daha sonra yanında da Find X2 var. Bu biraz daha üst segment bir telefon. Zaten 7000 yuan fiyatında görebiliyorsunuz. X2 Pro bu şekilde. Oppo Watch da şu an burada yok ama fiyatı 2000 yuan civarında. Ve Reno 3 Pro. Evet, şu an Türkiye'de bildiğim kadarıyla bunun fiyatı 6000 ila 7000 TL arası olması lazım. Buradaki fiyatı şu anda daha düşük bir fiyat. 256 GB değil, bu 128 GB'lık versiyonu. Burada yazıyor bakın. 128 GB'lık versiyonu burada 3700 yuan. Bunun 256 GB'lık versiyonu da burada 4000 yuan arkadaşlar. Yani neredeyse Türkiye'dekinin yarısı. Bu arada yuan kurunu söylemek gerekirse yuan kuru şu anda 1'e 1 diyebiliriz. Şöyle özellikleri burada. 8 GB RAM, 128 GB hafıza ve 12 GB RAM, 256 GB hafıza ile beraber işte 6.5 inç AMOLED ekran, 90 Hz diye geçiyor ve burada bir sürü özelliği var. Şimdi hemen telefonumuzu açalım. Buraya basınca zaten TN yapıyorsunuz, yani deneme yapıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle çekecek olursak gayet hoş bir Shogun diyorlar Çinliler. El tutuş şeyi var. Şöyle arka planı falan güzel. Arkası plastik. Burada arkada 4 kamera var. Gayet güzel. Bakın şimdi zaten kameralarına bakarız. Kamerası burada. Bakıyorsunuz ekranın içine gömülmüş bir şekilde. Burada da ahizesi var. Ve şimdi yavaştan telefonun içine geçelim. Bunu çok fazla göstermeyeceğim. Şimdi asıl ben size göstereceğim şey 4. Burada TN'e bastığınızda işte video, 5G ve diğer işte şeylerini anlatıyor da biz şimdi bunlara bakmayacağız. Şöyle bir içeriğine bakacak olursak klasik tabii ki içinde WeChat'e hemen yüklemişler Çinliler. Burada oyun oynayabiliyorsunuz tabii ki. Hemen şöyle bir meşhur bir oyun vardı. Temple Run mıydı bu? Bu Çin versiyonu tabii ki bir sürü. Oo, yok artık.
Temple Run oyununu oynayabilmek için burada adınızı ve kimliğinizi girmenizi istiyor. Ya bütün bilgilerimizi aldınız zaten. Oyun oynarken de mi alıyorsunuz ya? Neyse, o zaman bunu geçiyorum hemen. Tabii ki TikTok var içinde. Douyin, Çin Douyin'i, Çin TikTok'u nasıl dersiniz arkadaşlar? Bu da bu şekilde. Ekran kalitesi gayet güzel. Bakıyorum şöyle. Gerçekten güzel kaliteli bir ekranı var. Şöyle rastgele geçiyorum. Oo. Böyle değişik içerikler de var tabii ki. Neyse. Onu geçelim. Şimdi tabii ki <laughs> benim en çok merak ettiğim, buralara geldiğim zaman ben mutlaka fotoğraflara bakarım. İçinde ne çekmiş, kimler ne yapmış diye. Şimdi burada içindeki fotoğraflara bakıyoruz. Ve çok komik kendini çeken insanlar oluyor. <laughs> Teyzeyi çekmişler mesela. 10 numara ya. Bakıyorum. Böyle etrafı çekmişler genelde. Evet. Aha. Türk mü ya bu? Vallahi Türkiye benziyor ha. Şimdi arkadaşlar bu telefonun kamerası gayet güzel. Zaten arkada 4 tane kamera var. Şöyle hemen gösterecek olursam size. Yakından da göstereyim. 4 tane arkada kamerası var. Arkası plastik. Oppo yazıyor altında. Güzel bir görüntüsü var gerçekten ve ince, hafif uzunsu bir telefon. Kamera özelliklerine geçmeden önce hemen şeyi söyleyeyim. Bu orta üst segment deniyor arkadaşlar. Orta üst segment olarak geçtiği için biraz daha aslında ucuz fiyatı. Şu Find X2'ye göre biraz daha ucuz bir fiyat. Daha sonra 30 watt şarj aletiyle beraber çıkıyor ve bu hızlı şarj ile 45 ile 60 dakika arasında tam şarja ulaşıyor. Şimdi Oppo 4'ü size göstereceğim. Oppo 4'te efsane bir olay daha varmış. Bunu iyice geliştirmişler. Kulaklıkla bataryayla beraber geliyor. 10 dakikada %25'e ulaşıyor. Bu gördüğünüz canavar. Şimdi peki arka kamerası nasıl diyoruz arkadaşlar? Arka kamerası 48 megapiksel ana kamerayla geliyor. Ve 13 megapiksel de telefoto lens ile beraber. Şöyle arkada görüyorsunuz. Şöyle arkasında 4 tane kamera uzun, ince uzun şekilde aşağıya doğru uzanıyor. Artık biliyorsunuz telefonlarda 4, 3, 5, 8, 10 kamera çok normal hale geldi. Peki ön kamera nasıl diye soracak olursanız hemen şöyle ön kameraya geçelim. Bakın böyle beni de görebilirsiniz. Ön kamerası da 8 megapiksel. 8 megapiksel ön kamerası var. Geniş açı çekiyor. Gayet güzel çekiyor arkadaşlar. Şöyle kendime bakmaktan çekiyor. 8 megapiksel gayet geniş bir açıyla çekiyor. Şöyle etrafında görecek olursanız. Güzel yani şu anda. Hatta beni netledi. Şimdi asıl bombaya geliyoruz. 2 hafta önce çıkan Oppo Reno 4 arkadaşlar. Bakalım Survivor'da bakalım bunun reklamı çıkacak bilmiyoruz. Oppo Reno 4'e geçiyoruz şimdi. Oppo Reno 4. Oppo Reno 4 nasılmış bakalım.
Şimdi Oppo Reno 4'ün önüne geldik. Bu Reno 4'ü arkadaşlar. Bu da Pro'su. Biz direkt Pro'ya geçeceğiz ama Reno 4'ü de hemen en azından fiyat ortalaması, fiyat şeylerini söyleyelim. Burada 8 GB RAM, 256 GB hafıza kartıyla olanı geliyor arkadaşlar önümüze. 3299 yuan, Türk parası olarak da 3200 lira civarı bir telefon arkadaşlar. Şimdi diğerinden farkına bakacak olursanız bunun bakın arkası daha farklılaşmış. 3 kameraya düşmüş. Biraz daha iPhone vari bir kameraya dönüşmüş ve arkası böyle mor, beyaz, böyle değişik alaşımlı güzel bir arkası şey olmuş. Arkası zannedersem cam, hissiyatı o şekilde. Biraz daha kalınlaşmış ve önde de iki kamerası var bu sefer bakın arkadaşlar. Bunun 8 GB RAM, 128 GB hafıza kartı olanı ise 2999 yuanmiş. 3 farklı renkte geliyor. Birisi mavi, birisi bu mor ve bir diğeri de siyah olarak arkadaşlar bu şekilde. Şimdi asıl bizim geçmemiz gereken telefon burada. Oppo Reno 4 Pro. Bu daha oturaklı, biraz daha hafif ve ekranı daha uzun bir telefon arkadaşlar. Önde tek kamerası var. Netlesin. Netle şunu. Önünde tek kamerası var arkadaşlar. Ve arkaya döndüğümüzde yine 3 kamera bizi karşılıyor. Bu sefer arkasında da Reno Glow yazısıyla beraber Oppo yazısı karşılıyor. Şurada küçük bir kamera daha var zannedersem. Şimdi bunu ben normalde bunu tanıtmak için gelmedim. Reno 3'ü tanıtacaktım. Reno 3 Pro'yu tanıtacaktım. Yalnız bir baktım ki Reno 4 Pro çıkmış. Şimdi burada tanıtımlara geçiyoruz hemen. Bakın 充电5分钟 diyor arkadaşlar. 5 dakika şarj ederseniz 4 saat kullanabiliyorsunuz. 4 saat boyunca sıkıntısız bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Yani 5 dakikalık şarjda bu kadar büyük bir imkan sağlıyor size. 5 dakikalık şarj ile 4 saat kullanabiliyorsunuz arkadaşlar ve 30 dakika, 31 dakikalık bir süre içinde şarjı full oluyormuş. Az önce buradaki çalışan görevli o şekilde söyledi. Hatta dedi ki sabah dedi dişlerini fırçalarken bunu şarj edebilirsin diye. Geceden takmana gerek yok. Sabah dişini fırçalarken, yüzünü yıkarken bu telefonu şarj edebilirsin.
哦，这个是咱们最新的一个充电5分钟刷屏4小时的一个 OPPO Reno 4 Pro，也是目前全球充电最快的，支持咱们的一个65瓦超级闪充。好啊， <laughs> 这就是最大的卖点了。
啊，好。还有呢？
还有的话，它也是目前最好的一个拍照，做的是一个超广角夜景视频镜头，然后支持咱们 OPPO 的一个视频防抖3.0，也是目前唯一一款支持视频 HDR 的。因为其他手机都是照片支持逆光拍照，但是视频不支持。
对对
这个机子也是视频支持逆光拍照的。
对，好，谢谢。
没事。
Oppo Reno 4 Pro 8 GB RAM ve 128 GB hafızası 3799 yuan, 12 GB RAM, 256 GB hafızası ile olan da 4300 yuan. Yani şöyle bir baktığımız zaman arkadaşlar aşağı yukarı Reno 3 ile Reno 3 Pro ile Reno 4 Pro arasında 100 ile 200 yuan arası bir fark var. Ve özellik bakımından da tabii ki bunun daha gelişmiş, daha üstün özellikleri olduğunu söyleyebiliriz. Hemen şöyle telefonun içine bir geçelim. İlk dikkatimi çeken ekranın daha güzel ve daha çözünürlüğü büyük olması, iyi olması daha doğrusu öyle söyleyeyim. Hemen kamera özelliklerine geçecek olursak arka kamerada şöyle netlesin. Arka kamerası da arkadaşlar bu şekilde yine gayet geniş bir açıyla çekiyor. Gayet güzel, benim çok hoşuma gitti. Özellikle fiyat açısından çok güzel. Fiyatları ucuz. Bunda da yine parmak izi okuyucusu içinde gömülü. Şu an tabi burada onu size gösteremiyorum. Yine kamerası Oppo Pro 3'te olduğu gibi, Oppo Reno 3'te olduğu gibi yine ön kamera ekranın içine gizlenmiş bir şekilde. Gayet güzel. Oppo bu arada şimdi Huawei ile kıyaslayacak olursak mesela Çin'de Oppo mağazası en azından Xi'an'da daha az. Toplam kullanım meselelerini tam bilemeyeceğim. Yalnız Oppo Pro 4 bu şekilde. Burada da diğer şeyler var. Şimdi hiç vakit kaybetmeden çok kısa bir de diğer başka ürünleri de hemen göstereyim. Daha sonra da videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Çok da uzatmadan. Burada gördüğünüz gibi telefonlar var. Ve 5G özelliği destekleyen telefonlar artık biliyorsunuz yavaştan 5G'ye de geçiliyor. Şimdi artık yeni altyapıların hepsi 5G formatında oluyor. Oppo Reno 4 burada bu şekilde arkadaşlar. Ve yine burada bakın set halinde diğer Oppo şeyleri satıyor. Bu Reno 3 olması lazım zannedersem. Ve burası Oppo Enco diyor. Evet, Reno 3 Pro burada. Bunu buraya kaldırmışlar. Reno 4'ü de buraya koymuşlar. Daha sonra Oppo Watch var arkadaşlar. Onu da eğer bulabilirsek aslında bir gün incelemesini yapabiliriz. Diğer telefonlar yine burada bu şekilde güzel bir sergileme olmuş. Gerçekten. Şöyle dışarıyı da gösterebilirim size. Burada da daha alt segment telefonlar var. Bakın 1500-1600 yuan'e. Bu telefonların birçoğu Türkiye'de arkadaşlar 3000, 4000, 5000 TL satılıyor. Burada çoğu yarı fiyatına satılıyor. Bunların birçoğunun fiyatlarına da baktım. Mesela bakın şöyle bir telefon 1700, 1199'a satılıyor. Zaten şeymiş o. Teşhir ürünüymüş.
Şöyle diğer, evet buradaymış aslında. 2000 yuan'e, yani gayet güzel. Burada 1600 yuan'e çok güzel işte telefonlar alabiliyorsunuz Reno 2. Şu tarafa geçince burada yine farklı ürünler var. Oppo'nun sattığı kulaklıklar mesela burada var. Chongdianbao dediğimiz şarj aletleri var. Taşınabilir şarj aletleri ve artık hemen hemen herkesin kullandığı neredeyse 700 yuan'e bir kulaklık var arkadaşlar. AirPods dedikleri kulaklıklardan burada Oppo'nun da var 700 yuan'e. Kalitesini şeyini tabii ki bilemeyiz şu anda. Yine burada Oppo'nun diğer işte bileklikleri, kulaklıkları ve diğer aksesuarları satılıyor burada. Bakın burada tanıtımları var yine yeni ürünlerin. Evet arkadaşlar, bugün Oppo Reno 3 ve Oppo Reno 4 hakkında kısa kısa bilgiler vermeye çalıştım. Buradaki fiyatları söylemeye çalıştım. Gerçekten Oppo şu anda yükselişe geçen bir marka yurt dışında, özellikle Çin'de de çok kullanılıyor. Tabii Çin'de üretildiği için buradaki fiyatlar Türkiye'deki fiyatların neredeyse yarısı kadar. Türkiye'de 7000-8000 TL'ye aldığınız telefonu burada çok rahat bir şekilde 4000'e 3500 yuan gibi bir fiyatlara alabiliyorsunuz arkadaşlar. Yine bunun gibi videolar gelmesini istiyorsanız bana yorumlar bölümünde belirtin. Çünkü Huawei var, Xiaomi var, daha Vivo var mesela, yine Oppo ile ortak çalışan bir telefon şirketi, yine bir teknoloji şirketi. Oraları gezerim. Hangisini istiyorsanız bana yorumlarda belirtin. Oraya gideyim ve nelere daha çok dikkat etmemi istiyorsanız, bak bunları söylemedim, bunları da söyle bize, bunları da anlat dediğiniz bir şey varsa bu videodan bana da bir şekilde tecrübe olmuş olur. Ben de bir dahaki videolarımı daha güzel çekmiş olurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.